Genel anlamda söylersek hiçbir emeklinin maaşından memnun olması mümkün değil. Çünkü hayat özellikle son 3-4 senedir %100 katlayarak pahalanıyor. Bu pahalanış içerisinde çalışan ya da emeklilerin aldığı maaş ise bunu karşılamayacak derecede en fazla yarısı kadar zamlanıyor. Dolayısıyla her yıl %50 bir açık var. 4 senede %200 kadar, yani maaşın iki katı kadar bir açık oluyor. Bundan dolayı da emeklinin aldığı maaştan normal koşullarda memnun olması mümkün değil. Eğer memnunum diyen varsa bunların büyük ihtimalle ya siyasi olarak konuşamadığını söyleyebilirim ya da dışarıdan başka gelirleri vardır, emekli maaşına zaten ihtiyacı yoktur. Örneğin kendimden örnek vereyim size. Ben yüksek lisans mezunu, üniversite mezunu, iyi maaş alan bir branştan emekliyim. Benim şu anda aldığım emekli maaşı Sinop'u bırakın bir ilçede bile geçinmeme yetecek kadar değil. Hele ev kirası ödersem zaten ancak ev kirasına yeteceği için yaşamamam lazım. Yani eskiden emekli olanlar çoluk çocuğunu okutup onları mezun olana kadar beslerken şimdi emekli olanlar çoluk çocuğunun sadakasıyla geçinir hale geldi.
Ya emekli maaşından memnun olmak mümkün mü ya? Çoluğumuza çocuğumuza harçlık veremiyoruz ya. Yani 10 milyardan geçinecek bir milletvekili adayı veya milletvekili, belediye başkanı adayı ne bileyim yani zor, zor. Bu devirde gerçekten zor ama biliyorum bu emekli bu seçimde gereken cevabı verecek gibime geliyor bana. Ama emeklinin hakkı yani yendi, bayağı bir yendi seçim sürecinde. İnşallah bakacağız, göreceğiz, her şey nasip. Yani 10 milyardan geçinmek gerçekten şu anda çok zor yani.
Yetmiyor. Masrafımız çok oluyor. Köyde oturuyorum ama yine hayvanlara yem, kendime yiyecek, içecek hayvanlara bakıyorum yani. Takatim yok. Nefes darlığım var, kalp yetersizliğim var, astım bronşitim var. Bu sefer hastanelerde sürün oğlum sürün, sürün oğlum sürün. Ne yapayım?
Kesinlikle memnun değilim. Yeterli değil. Her şey ateş pahası. Ne markete gidebiliyorsun, ne bir şey alabiliyorsun. Her şey ateş pahası. Kiralar berbat. 15'ten aşağı yok. Ben vermiyorum ama zor geçiniyorum yani. Kendi bir kooperatif evim var. Zor geçiniyorum. Torunlara harçlık veremiyorum.